Bakma saatine ikide birde. Halin neyse saat onun saati. Saat tutamaz ki ölü kabirde. Zamana eşyada gör itaati. Bir kıvrım, bir helezon, her noktası baş ve son. Dün hatıra, yarın hayal, bugün ne? İki renk arası bir çizgicik pay. Ne devlet zamanı bütünleyene, ebed bestecisi bir çark ve bir yay. Hesap soran yaratık, o dimdik, her şey yatık. Zaman bir işvebaz, kaçak hayalet. Eskiyenin kement atar boynuna. Ne pişmanlık tanır, ne af, ne mühlet. Ancak Fatih'inin girer koynuna. Niyeti gizli fettan, köle biçimli sultan.